Ne yaptın oğlum? Yapabildin mi?
Uğraşıyorum Sevgi teyze.
Dur ben çayını tazeleyeyim. Anne kapıya bakar mısın?
Berat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sevgi teyze. Tanıştırayım. Cüneyt abi, Kemal'in abisi.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun, ayakta kaldınız.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Abi. Hoş geldin.
Ne o? Tamirciliğe mi başladın?
Ütü bozulmuş da. Gel, gel otur.
Ben onu kaldırayım. Sonra yaparsın sen.
Ben de çamaşırlarımı asayım.
Bu arada tanıştırayım abi. Sevdiğim kadın Bahar. Abim Cüneyt.
Kemal, unuttun galiba. Daha önce tanışmıştık. Neyse. Tekrar memnun oldum.
Ben de. Ben size de çay getireyim.
Getir getir. Abi Bahar'ın çayı çok güzeldir. Tavşan kanı.
İçeyim bir tane.
Tamam. Berat sana da getiriyorum.
Yok, ben kalkacağım.
İyi ama.
Biraz işim var da benim. Cümleten görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Ben seni geçireyim o zaman.
Yok yok, gerek yok. Ben kendim çıkarım.
E abi?
Gidiyor musunuz?
Evet. Gitsem iyi olacak.
Tanıştığımıza tekrar memnun oldum.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ne demek? Yine gelirim. İyi günler.
Ben seni geçireyim abi.
Nasıl buldun sevgilim abi?
Aklı başında iyi bir kıza benziyor.
Yakından tanıdıkça daha çok seveceksin. Hem çalışıyor hem okuyor. Çok zaman olmadı ama çok şey öğrendim ondan. İş falan bakıyorum bu arada abi. Yavaş yavaş yerleşirim buralara.
Kemal, yavaş ol. Kaptırma kendini bu kadar.
Niye abi, ne oldu?
Ya bir şey olduğundan değil bu oğlum. Kaptırma kendini, dikkat et.
Ben Bahar'ı tanıyacağım kadar tanıdım abi.
Başıma gelenleri biliyorsun değil mi? Yıllarca aynı evde yaşadığım insan sırtımdan bıçakladı beni.
Hassasiyetini anlıyorum ama...
Anlayamazsın. Dilerim anlamak durumunda da kalmazsın. Benimkisi abi tavsiyesi. Dikkat et. İnsanoğlu. Yıllar geçse de karşındakini tanıyamıyorsun bazen. Canın yanmasın. Şimdilik bununla idare et.
Abi, bu sefer tek başıma halledeyim. Yoksa kendime saygım kalmayacak.
Peki tamam. Nasıl istersen. Bir şey olursa ararsın.
Senden başka arayacak kimim var be abi?
Dikkat et.
Yine gel.